Merhaba, iyi günler, nasılsınız, iyi misiniz? Sevgili benim takipçilerim, akrabalarım, kuzenlerim, Çatalca, Lüleburgaz, Tekirdağ, <laughs> Asya'dan Avrupa'ya olan bütün şey, tanıdıklara herkese selam. Bayramınız kutlu olsun. Ben bayramı dün yaptım. Oğlum geldi. Hani diyorlar ya, Ankara'dan abim geldi. Benim de Umman'dan oğlum geldi. Gelinim geldi. Biricik torunum geldi. Sevdiğim Senacığım, İbrahim. Dün asıl bayramı biz kutladık. Ben de bugün sevinçliyim. Ben bu bluzu kendime bayram hediyesi olarak ördüm. Sizle paylaşmak istedim. Benim işte böyle doksan altmış doksan olunca olanları anlatayım diye. Bunun asıl yapılışı e, Alize'nin var. Onu linkini atacağım aşağıya. Bu altı dilim, on dilimden oluşuyor ama ben ince olduğum için iki dilim fazla koydum. on iki dilim oldu. Herkes <laughs> kendine göre bunu oradaki sayıya göre yapabilir. Ben bunu pırlanta iple yaptım. Biraz daha inceyle yaparsanız daha döküm, dökümlü oluyor. Ben şimdi oğluma çok sevindim. Kara gözlü oğluma. Ona çok sevindiğim için ne diyeceğimi şaşırdım. Kara gözlü yar, söyle neredesin diye böyle böyle oynayasım geliyor. Canım oğlum, çok öptüm seni. Kapama, anlatacağım bunu nasıl yaptın, ver hadi.
Ha.
Bunu çeken daha koşum benim.
E sen anlat işte, orada oturup anlat, ben seni çekeyim.
Canım. Ay dur, öyle mi yoruldum birden ya. Ay. Ay. Anlatayım, ne anlatacağımı da unuttum şimdi. Ah. Şimdi bir zincir çekiyorsunuz. Ne kadar çekebilirsiniz. Çektiğiniz zinciri alın. Şöyle omuzu şuranızı ölçün. Çünkü <coughs> ipin ince ve kalınlığına göre fark ediyor. Mesela yüz zincir de olabilir. seksen zincir de olabilir. Tığ iki numara tığ kullandım. Siz yapacağınız ipin şeyine göre, yani Alize'nin sanıyorum divasında daha dökümlü oluyor. Ben bu elim, elimdeki ipi değerlendirmek için yaptım. Ve de memnun kaldım. En azından evde giymediğim bir bluzdu bu. Bel kısmını lastikle örmüştüm. Öyle olunca e, gerdi. Popom da geniş olunca istediğim şekilde giyemedim rahat. Ama şimdi ben bundan çok memnun kaldım. Ve bu beş çile gitti bana. Ee, oradaki modelde uzun kollu yapmış. Tabii benim beş çile bitti. Böyle kısa kol oldu. Ve aa bak burada siyahı görünüyormuş.
E, senin çilen bitmez anne.
Abo, neyin Tüh. Görünmese daha iyiydi. Görünmese iyiydi ama hiç fark etmiyor.
Tamam canım, önemli değil. Sen önemli olan ürünü tanıt yani.
Olsun canım. Ha, tanıtıyorum. Yani siz kendiniz bunu devam ettirip aşağıya kadar uzatabilir ya da ben zaten böyle kısa bir şey istiyordum. Yazlık olsun. Rahat giyineyim, hemen üzerime takıp gideyim diye. İstediğime, amacıma ulaştım. Sizler de istediğiniz gibi örebilirsiniz. Bu şu anda elli iki beden falan oldu yani. Benim gibi böyle ince olanlar çok rahat örebilirler. İkişer dilim ilave ederekten. Eğer daha zaten normal standart bedendeyseniz on dilim yaparsınız. Orada çok daha detaylı anlatıyor. Sizi yanıltmamak için fazla bir şeye girmek istemiyorum. Onu atacağım. Oradan istediğiniz şekilde değerlendirip ben şu anda sadece bilgi vermek, sizlere bilgi edindirmek amacıyla bunu paylaşıyorum. Örnek olsun diye şekil A'da görüldüğü gibi. Hepinizi öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. İnşallah Anneler Günü'ne daha değişik bir şey paylaşırım size. Belki de daha önce de. Hadi hepinizi öpüyorum. Abone olun lütfen. Ara ara bir şey yapın. Ne denir o? Paylaşın. Ondan sonra seyredin. Şey, saatlerim yükselsin. Ne deniyor ona Hakan? Hiç yardımcı olmuyorsun ya.
İşte o e, onlar izledikçe senin saatin yükseliyor. Ondan sonra bin saatin geçiyor, öyle bir şey. dört bin saati geçince de para zannediyorum kazanılıyor YouTube'da.
Yani onu daha bir kazandıramadınız bana, o kadar uğraşıyorum arkadaşlar.
Evet, o kadar uğraşıyorsun ya sen, evet.
Siz emekli kadınım. Yani yapmayın. Biraz bu hususta bari yardımcı olun, destek olun da hepinizi öpüyorum. Ara ara bir bakın yemek tariflerime, şeylere falan işte böyle. Kırıkkale, yenge nasılsın? Zeliha nasılsınız? Yengeme göster de hadi öpüyorum onu da ellerinden. Sen de seyret arada böyle şey de. Kırıkkale'deki kızlarına falan da göster. Hadi desteğinizi bekliyorum. Erk ailesi, sülalesi. Ne? Sevdiğim. Ay yorulmuşum. Neyse işte böyle. Hadi öptüm. Hadi yoruldum ya bu kadar. Birden bütün enerjim gitti.
Gitti mi?
Ha.
Tamam.
Güle güle güle.
İyi bayramlar da o zaman.
Hadi hepinize iyi bayramlar. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Oh! Ay niye böyle çabucak yoruluyorum bilmiyorum.
El salla.
El salla, el salla. Nasıl o şarkı?
El salla, el salla.
El salla, el salla. Kimin şarkısıydı o? Ha.
Barış Manço.
Barış Manço'nun. Hadi salladım eli. Hadi hepinizi öpüyorum.
Hadi bay bay.
Güle güle.
Güle güle.
Hadi mektup yazın, abone olun. Dı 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 dı.